Ayhan var. Birlikte Uber videosu çekeceğiz. Şu an Vaucluse'dayız. Baya güzel bir manzara var. Uygun bir yer seçeceğiz.
Biraz.
Birazdan videoya geçeceğiz. Herkese tekrardan merhabalar. Şu anda yanımda Ayhan var. Kendisi 1,5 yıldır Uber yapıyor Sidney'de. Kendisiyle kısa bir sohbet yapacağız. Ardından uygulamalı olarak arabada sizlere nasıl yapıldığını, application'ı nasıl kullandığımızı, ne kadar paralar kazandığımızı da göstereceğiz. Ayhan, seni tanıyalım. Kendini kısaca tanıt istersen.
Ben 2014 yılından beri Sydney'deyim. Mühendislik mezunuyum. İlk önce birkaç aylık İngilizce eğitimi, ardından sertifika programını tamamladım proje yönetimi üzerine. Ardından Türkiye'ye dönüş yaptım. 7-8 ay kaldıktan sonra geçici çalışma izni olan mühendislik vizesiyle geldim. Yeni mezun mühendislik vizesiyle. O vize de bittikten sonra diploma programı bitirdim bir tane. Yine proje yönetimi üzerine. Ondan sonra Advanced diploma bitirdim.
Oh. <laughs>
O da yeni bitti. Şu anda kalıcı oturumu almak üzere bekliyorum, bakalım ne olacak.
Başvurunu yaptın galiba.
Başvurumu her şeyi tamamladım. Şu an bekleme sürecindeyim. Avustralya Göçmenlik Bakanlığı'nın takdirini <laughs> bekliyoruz artık.
Peki ne iş yapıyorsun? Yani Uber harici ne iş yapıyorsun? Nasıl bir mesleğin var mı?
Evet. Ben 1,5 yıldan beri Uber'de şoförlük yapıyorum. Ama onun yanında yaklaşık 4 yıldan beri kasinoda çalışıyorum. Sydney'de zaten bir tane kasino var, Star City diye. Orada kurpiyerlik yapıyorum. Burada dealer deniyor. Kart dağıtıyoruz millete, paralarını alıyorum. Kimisine <laughs> para veriyorum. O şekilde.
Nasıl, iyi kazancı var mı senin açından?
Yani burada saatlik ücretimiz yüksek dünyanın geri kalanına göre ama şöyle bir dezavantajı var Avustralya'nın. Bizim kumarhanelerde bahşiş alınması yasak.
Yes.
Yani oyunun güvenilirliğine gölge düşmemesi için.
Ama saatlik kazanç bakımından bayağı yüksek anladığım kadarıyla.
Evet, yani temel ücretimiz saatlik 25 dolar. Tabii bu çalıştığın gün, saat, gece shifti yaparsan daha çok para alıyorsun. Gündüz, hafta içi gündüz çalışırsan bu base rate alıyorsun. Ama dediğim gibi tatillerde çalışırsan saatlik ücretin 60-70 dolara kadar çıkabiliyor public holiday'lerde çalışırsan.
Double oluyor galiba. Çok iyi. <laughs>
Fena değil yani. Kolay, kolay bir iş zaten, en önemli yanı da o.
Şimdi bize sen kısaca Uber nasıl yapılıyor? Nedir Uber? Çünkü Türkiye'de yasaklandı bildiğim kadarıyla.
Evet.
Dünyanın diğer ülkelerinde devam etmekte. Sen kısaca bahset istersen.
Evet, Uber teknik olarak sarı taksi dediğimiz taksilerin yaptığı işi yapıyor. Yolcuyu A noktasından B noktasına taşıyorsunuz. Temel mantığı bu. Ama bunu normal insanlar yapıyor. Sen gibi, ben gibi, başka işleri olan veya bunu full time de yapabilir de. Yani normal insanlar bunun özel olarak taşıma eğitimi almamış. Ek gelir sağlamak için boş zamanlarında kendi arabalarıyla yapıyorlar.
Kendi arabalarıyla değil mi?
Kimisi kiralayıp yapıyor, araba kiralayabiliyor. Çünkü çok yol yapıyorsun, arabanın bakımı falan filan ayrı dert. Ona girmemek için araba kiralayıp yapanlar da var.
Bir de araba koşulları ne peki? Uber'de çalışmak istiyoruz diyelim. Arabamızın ne gibi minimum koşulları sağlaması gerekiyor?
Uber'in en yaygın olan versiyonu için, yani UberX dediğimiz buradaki 10 yaşından daha genç bir arabanız olması gerekiyor ve belli bakımlardan geçmesi gerekiyor. Yani kullanıma güvenli olması, güvenli kullanım için.
Sigortası da olması gerekiyor değil mi?
Ve bir de full sigortası olması lazım. Yani bizim Türkiye'deki muadili bunun kasko denir zannedersem. Full kaskosu olması lazım ki herhangi bir kaza durumunda falan komple cover edebilmesi için.
Peki şoför açısından belirli bir şartlar var bildiğim kadarıyla. Neleri sağlamamız gerekiyor Uber'de çalışmamız için?
Şoför olarak en temel nokta buradaki bir yıllık Avustralya'da aldığınız full driver license'ınız olması lazım. Burada full driver license'a gelene kadar birkaç aşama var.
Yani ehliyet, Avustralya ehliyeti Türkçesi.
Evet, Avustralya ehliyeti ve full olma, yani ilk önce, evet, bizde stajyer muhabbeti başladı galiba son zamanlarda da stajyer sürücü var.
Öğrenme falan olmaması lazım. Evet.
Burada birkaç aşaması var. Yani o bütün aşamaları tamamlayıp full ehliyet almanız ve bir yıl boyunca en az bu ehliyete sahip olmanız gerekiyor ki şoförlük yapabilirsiniz.
Sahip olmamız gerekiyor. Peki bu trafikte aldığımız herhangi bir cezalar etkiliyor mu bu işi?
Yani kayıt olurken bir belge alıp, sürücü geçmiş belgesi alıp onu sunuyorsun. Benim bir tane cezam vardı kayıt olduğum zaman, bir hız cezası <laughs> yemiştim gece. Hasılı o vardı. Ona rağmen bir problem olmadı. Yani çok şiddetli bir geçmişiniz yoksa, çok fazla cezanız yoksa muhtemelen bir problem olmadan alabiliyorsunuz.
Kabul oluyor yani.
Evet.
Şimdi sana sormak istediğim başka bir konu, Uber'de taşımacılık yaparken taşıdığımız kilometre uzadıkça, arttıkça kazancımız da artıyor mu?
Evet, yani Uber'in temel algoritması gidilen yol ve geçirilen zaman neticesinde bir hesap yapıyor ve ona göre bir fiyat çıkartıyor bildiğim kadarıyla. Kilometrenin belli bir ücreti var ya, tam aklımda değil şu an. Mesela benim yaptığım en uzak yolculuk, bir gün havaalanından bir yolcu almıştım. Daha buradan Katoomba, yani Sydney'den yaklaşık bir 80 kilometre falan yolculuk yapmıştım.
Bayağı.
Yani bir Uber yolculuğu için çok bayağı uzun bir yolculuk. O da bir 130-140 dolar falan tutmuştu herhalde. Şimdi tabii Uber'de yolcu olarak da bazı sorumluluklarımız var. Yani biz kendimiz şoförlük yapıyoruz ama kendimiz de Uber çağırıyoruz kimi zaman.
Uber'de bir mesela dediğim gibi hafta sonlarında alkollü binen de çok oluyor. Özellikle geceleri.
Evet.
Arabaya ne yazık ki kimi zaman kusma <laughs> durumları oluyor. Benim de bir gün başıma gelmişti zannedersem bu yıl, hatta daha birkaç ay önce 4 kişi almıştım Manly'den. Yolda 3 tane bayağı geniş yapılı adamın yanında bir tane genç kızcağız içirmişler, <laughs> içirmişler, midesi bulanmış. Ben bir ses duydum. Bu arkada kusmaya başlamış.
Oo.
Neyse ki adam ağzına poşet mi tuttu, bir şey yaptı.
Bir şey dayadı yani. <laughs>
Araba çok pislenmemişti ama haliyle biraz yere de sıçramıştı. Bunu Uber'e bildirdim sonunda. Yolculuğun sonunda fotoğraflarını çektim. Ve o kişiye yanlış hatırlamıyorsam 100 küsür dolarlık bir fatura yollamışlar.
Oo. Temizlik mesela.
Bu parayı bana yolluyorlar temizlik ücreti olarak. Yani ben de arabayı gidip detaylı temizliğe sokmadım. Biraz kendim uğraştım, kendim temizledim. Çünkü çok şiddetli bir şey yoktu. O şekilde yani bir arabaya zarar verirse yolcu da bunu karşılama durumunda kalabiliyor.
Ekstra bir. Peki Uber şoför olarak bizim dikkat etmemiz gereken başka neler var? Yapmamız gerekenler araba içi olsun.
Yani Uber'de bir puanlama sistemi var. Yolcular yolculuk bittikten sonra size puan veriyor.
Hı hı.
Dolayısıyla o ne kadar yüksek olursa Uber'den bazı avantajları var. İşte kimi benzinlik istasyonlarında belli indirim kazanıyorsunuz. Belli mağazalarda, belli ürünlerde kimi indirimler oluyor veya başka aplikasyon içi de kimi kolaylıklar sağlıyor. Mesela havaalanı yolcu bıraktığınızda yeni bir yolcu alma ihtimaliniz daha yüksek oluyor. Puanı yüksek olan bir şoförseniz şayet, evet.
Ha, size öncelik mi tanıyor?
Ve bu puanı yüksek tutmak için de tabii yolculara saygılı olmak gerekiyor. Ya saygılı olmaktan ziyade yolcunun karakterini, kişiliğini biraz analiz edip ona göre davranmak gerekiyor.
Konforlu.
Çünkü kimi yolcu biraz snob dediğimiz tavırda kendisiyle çok muhatap olunmasını istemiyor. Onu zaten surat ifadesinden anlayıp ona göre, yani en nihayetinde hizmet sektörü ve yolcuyu tatmin edecek şekilde hizmet vermeniz gerekiyor.
Hı hı.
Bunun için tabii arabayı temiz tutmak önemli bir koşul.
Bazen görüyorum ben arabada su veya böyle şeker, Olix tarzında şeker bulunduruyorlar.
Evet, o mesela <laughs> çok bir geyik konusudur hatta Batı dünyasında. O Mentos, <laughs> Uber'lerdeki Mentos gerekliliği ve bulunurluğu.
Hı hı.
Ben arabamda hiç bulundurmadım. Ne su ne Mentos. Ona rağmen güzel yüksek puanım var. Hatta 500 üzerinden 4.95.
Oo, <laughs> bayağı iyi.
<laughs> Bayağı yüksek puan. Güzel. Yani dediğim gibi müşterilerin suyuna gidip onlarla samimi bir şekilde istedikleri şekilde muhabbet ederseniz veya ona göre muhatap alırsanız onları, neticesinde size yüksek puanlar veriyorlar.
Size çekim yaptığımız yeri de göstermek istiyoruz. Burası Bondi Beach'in kuzey tarafında kalıyor. Vaucluse Bay, yani Milk Beach değil mi abi?
Evet, şurası Milk Beach, gözüken küçük plaj.
Burası bayağı popüler bir yer aslında. Şöyle gösterebiliriz. Milk Beach. Biraz ufak bir koy. Sessiz, tenha. Bu şekilde.
Peki etrafta bildiğim kadarıyla bayağı zenginler yaşıyor burada.
Evet, Vaucluse Sydney'in biraz popüler yerleşim yerlerinden biri. Hatta gelir olarak Avustralya'nın en zengin suburblarından bir tanesi. İlk, evet, en zengin semtlerinden tanesi, ilk 5'te ilk.
En zengin semtlerinden biri yani, değil mi? Bildiğim kadarıyla eski başbakan da burada yaşıyor, evi vardı.
Eski başbakan şu karşıda bir yerde yaşıyor. Malcolm Turnbull.
Aha. Evler de bildiğim kadarıyla bu çevredeki çoğu malikane tarzında böyle 8-10 odalı, havuzlu, bahçeli evler.
Evet, genelde büyük evler, apartman çok az burada. Olanlar da az dairede. Mesela biz apartmanda yaşıyoruz. Sadece 4 tane daire var apartmanımızda.
Ama yan evinizde mesela büyük bahçeli, havuzlu bir malikane var yani yanda.
Evet. Evet. Yani villa diyelim, malikane böyle. <laughs> Büyük olur da şu karşıdaki mesela malikane.
<laughs> Doğru. Evet, şu anda plajlar kapalı diyoruz ama yine tek tük çaktırmadan giren insanlar mevcut. Hatta şu karşıda teknesi olan birileri var. Denize girip bayağı yüzüyorlar şu an karşımızda. <laughs>
Yasakların etrafında dolaşmak biraz daha kolay oluyor tabii.
Yani <laughs> yat varsa her türlü.
<laughs> Plaj kapalı.
<laughs>
Plaj kapalı ama plaja gelen kim?
Yani deniz açık sonuçta. Denizde kapatacak halleri yok.
Evet.
Evet, şimdi diyeceksiniz ki siz niye dışarıdasınız? Orada korona yok mu? Tabii burada da var koronavirüs ancak herkes, insanlar sosyal mesafesine dikkat ettiği için dışarıda iki kişiden fazla toplu olmayacak şekilde gezmek, spor yapmak serbest.
Evet, burası zaten çok popüler bir yürüyüş yolu. Spor yapanlar var bir sürü. İşte millet yürüyüşe, koşuya geliyor. Siz göremiyorsunuz ama genelde hep iki kişiler. Zaten buradaki sosyal mesafe kuralları dahilinde iki kişiden fazla bulunamazsınız beraber.
Ya buna çok dikkat ettikleri için bir sıkıntı teşkil etmiyor.
Evet.
Ayrıca bayağı büyük bir alan. Hani nüfus da yani İstanbul, Türkiye gibi yoğun bir nüfus olmadığı için şu anda insanlar rahat rahat serbest dolaşabiliyor.
Evet, sosyal mesafeyi sağlamak nispeten daha kolay.
Bazı parklar kapalı ancak çoğu park açık. İnsanlar girmesi yasak değil. Sadece bu şekilde gözüktüğü gibi sosyal mesafemizi koruduğumuz sürece bir sıkıntı yok. Şimdilik Milk Beach'ten çekimlerimiz bu kadar. Şimdi arabaya geçip daha ayrıntılı Uber nasıl kullanılıyor, ne kadar kazanıyoruz şeklinde diğer konulara birazdan geçiyoruz. Evet, arabamız bu galiba.
Evet, Uber yaptım ve
Uber yaptığımız araba Mazda 3 sanırsam.
evet, Mazda 3 2013 model. Tek sıkıntısı biraz fazla yakıyor. <laughs> Yaklaşık bir 10-11 litre yakıyor herhalde 100 kilometrede. Onun dışında gayet güzel, güvenilir bir araç. Mazda, Japonlar zaten yapıyor. Burada Toyota ve Mazda çok popüler. Sen de bilirsin zaten.
Ne kadar almıştım?
Kaç? 12 bin dolara falan almıştım bir 6 ay önce.
12.000 dolara.
Evet.
Mazda 3 2012 model.
Evet, 2013 model.
13 model. Gayet iyi.
Kilometresi de düşüktü. 60 küsur bindeydi.
Güzel araba.
Güzel araç, bir problem olmadı aldığımızdan beri.
Evet abi, şimdi bize anlat bakalım application üzerinden.
Şimdi biraz uygulamayı anlatalım basit olarak.
Aha.
Bu Go tuşuna bastığımız zaman online oluyoruz ve Müşteri alımına açık oluyoruz. Müşteriler bize talep yollayabiliyor. Şu an kapalı, şimdi açarsak müşteri gelirse sıkıntı çıkar. Bu şekilde trip geçmişlerime bakabiliyorum. Ben şimdi evet, daha önce yaptığım yol, daha önce yaptığım seyahatler.
Geçmiş yaptığın seyahatlerden ve ne kadar kazandığımızdan.
Bir de bu ara bu korona muhabbeti çıktıktan sonra ben delivery'e de kaydoldum Uber Eats'e.
Hı hı.
Arabayla delivery de yapıyorum ama çok az geliyor mesela.
Yani yemek servisi değil mi?
Evet, yemek servisi.
Uber Eats'in.
Yemek servisi. Burada kaç mesela geçen gün veya dün, ne zaman bu? Dün yaklaşık 10 tane trip yapmışım. 2 tanesi delivery sadece, çok az geliyor.
Hı hı.
Genelde onu bisikletli, motosikletli sadece Uber Eats yapan arkadaşlar veriyorlar.
Mesela arabayla delivery yaptığımızda, Uber Eats yaptığımızda bir teslimattan ne kadar ortalama geliyor?
Yani arabayla Uber Eats yaptığımızda zannedersem 10 dolar altına az geliyor. Ben mesela burada 7,5 dolar almışım bu trip'e ama çok kısa bir şeydi.
Hı hı.
<laughs> Hatta arabayla geldim, McDonald's'tan bir şeydi. Yani yarım kilometre diyor.
Yakındı yani.
Yarım kilometre bile değil, bu yürüme mesafesiydi, haritayı saçma sapan yerlerden çizdiği için.
Hı hı.
Yani birkaç,
7,5 dolar aldın yani yürüme mesafesine.
evet, yani toplam birkaç dakikamı harcadım bu işe.
Hı hı. Mesela birazcık 2-3 dakikalık bir mesafe, 5 dakikalık bir mesafe olsaydı
Yani Uber Eats'te zannedersem 10 dolar civarı ortalama bitirip iki tane paket yaparsanız aynı anda 15-16, o da mesafeye göre.
10 dolar. Biz geçen hafta bisikletle olan Uber Eats videosu çekmiştik diğer arkadaşımla.
Hı hı.
O da aynı şekildeydi. Ortalama 7-8 dolar tek delivery.
Evet.
İki tane alırsan aynı yerden 14-15 hatta 17 dolara kadar gidiyor demişti daha uzun mesafede.
Evet, doğru.
Sanırım arabada da aynı mantık.
Evet, arabayla Uber Eats yaparsan yine aynı. Çok bir şey değiştiğini fark etmiyorum.
Sadece benzin biraz benzinimiz de bizden gidiyor.
Haliyle. Anladığım kadarıyla Uber Eats'i arabayla yapan kişiler daha uzak siparişleri alıyor muhtemelen.
Uzağa mesafe veriyorlar. Ha.
Daha yakın olanları bisikletli arkadaşlara mesafe ve motorlu ve arabalı, o şekilde bir algoritması var diye düşünüyorum.
Ha. Doğrudur. Ama bugün biz insan taşıma yani taksi gibi olan Uber'i anlatacağız.
Evet. Uber X dediğimiz.
Evet Ayhan abi, şimdi biraz daha kazançtan bahsedelim.
Evet.
İzleyiciler en merak ettiği şey Uber'den ne kadar kazanıyoruz.
Evet, haliyle.
Şimdi sen bize bir anlat uygulama üzerinden haftalara bakalım bir hafta.
Şimdi bu haftayı örnek olarak göstermek istedik. Bu 24 Şubat'la 2 Mart arasında yaptığım yolculuklar benim. O zamandan beri zaten Mart'ın ortasından beri korona yüzünden işler bitme noktasına gelmiş vaziyette. O yüzden ortalama dönemde aşağı yukarı bu şekilde kazancımız oluyordu.
1518.
Haftalık bu kadar. Burada gün gün bakabiliyorsunuz.
Pazartesi, salı. Mesela perşembe az çalışmışsın.
Perşembe az çalışmışım. Cuma günü iyi kazan.
Cuma 367 mi?
Evet, Cuma günü iyi kazan. Cumaları zaten yoğun oluyor hem sabah hem akşam.
Hafta sonları da yoğun oluyor. Pazar da pek çalışmamışsın.
Hafta sonları da ben pek çalışmamışım cumartesi pazar.
Ona rağmen 1518 gayet iyi yani.
Evet. Evet, yani 47 saat, 48 saat online olmuşum. Tabii bu 1518 doların içinde toll
Ücretler de yani yol, köprü onları da kesiyor.
Evet, toll denilen yol ücretleri var.
Onları veriyor sonra sana.
Evet, yani bu 1518 doların içinde o. Ben ondan onu ödüyorum zaten. Bizim burada tagimiz var.
Aha.
Şu geçince buradan otomatik düşüyor.
Ama onları müşteri ödüyor. İsterse tünele gireyim diyor, köprüden geçerim diyor.
Evet, müşteri ödüyor. Evet.
Sana seni yönlendiriyor yani.
Evet, yani soruyorsun. O az çok zaten belli oluyor insanın ücretli yol kullanıp kullanmak istemeyeceği binen kişiden az çok anlıyorsun.
Diğer haftalara bakalım mesela. Bir hafta daha bakalım. Bu şimdi 5 gün çalışmışsın gibi geldi bana yani. 2 gün biraz boş.
Aynen, mesela burada 5 gün çalışmışım. 26 saat çalışmışım.
Hı hı.
770 dolar kazanmışım.
Burada yine güzel.
Burada yüksek ama bu hafta bir şey vardı.
1557.
Uber'in bir kampanyası vardı.
Hı hı.
Şöyle bir kampanyası vardı. Uber normalde bu 1557 dolar bize her yolculukta %27 komisyon alıyor Uber.
Hı.
Yani biz atıyorum 100 dolarlık bir yolculuk yaparsak bize gelen para 73 dolar oluyor.
Anladım.
27 dolar Uber.
Vergi olayı da kesiliyor mu içinden?
Tabii bu bundan sonra en son bu 1550 dolar ben alıyorum. Biz her 3 ay devlete, vergi idaresine bildiriyoruz ne kadar kazandığımızı. Onun sonucunda %10 dolaylarında GST ödüyoruz. Yani ne kadar kazandıysan 11'de birini, o da 9.
Vergi. Bu peki ABN üzerinden mi yapıyoruz? Vergi tax file number'la mı?
Evet, Uber'i ABN üzerinden yapıyorsunuz. Yani Australian Business Number almanız lazım.
Yani kendi işim var gibisinden.
Evet. Yani senin bu kendi işin var, taşımacılık işin var. Uber'in taşeronu gibi bir şeyi oluyorsun teknik olarak.
Evet. Evet.
Kontraktör oluyorsun. Yapmak çok şanslı olman lazım.
Mesela koronalı günlere bakalım. Bayağı düştü diyordun.
Koronaya gelelim. 16 Mart, burada 18-19 Mart gibi başladı korona günleri. Yani bundan sonraki hafta.
Aha.
Bakın şurada pazartesi günde başlamış. Ondan sonra ben zaten bırakmış gibi bir şeyim.
Yok. Evet.
<laughs>
Ama ona rağmen 600 dolar iyi kazanmışsın.
Ama o sadece bir gün, mesela bu haftaya bakın sadece 2 gün çıkmışım.
Evet. Salı 100 dolar.
<laughs> 140 dolar para.
<laughs> 140 toplamda.
Bir sonraki hafta 218.
Peki şeyden bahsetmek istiyorum. Bu virüsten dolayı insanlar biraz çekiniyor mu arabaya binerken? Maske falan takıyorlar mı? Yani böyle bir anormallik sezdin mi bu aralar?
Maskeli insan hiç denk gelmedi ama şöyle bir şey oldu. Uber şimdi normalde 4 kişiye kadar binebiliyordun arabaya haliyle taksi gibi.
Hı hı.
Şimdi ön tarafa müşteri binmesi yasak.
Yasak.
Ön tarafa müşteri almıyoruz. Arkaya da en fazla 2 kişi alabiliriz zannedersem. Her binen arkaya atıyor dolayısıyla. Öyle bir değişiklik oldu. Onun dışında tabii seyahat talepleri inanılmaz azaldı.
Hı.
Yani normalde atıyorum 100 birim iş yapıyorsak şu an belki de 20 birime falan düştü.
Azaldı.
Ama şöyle bir durum da var. Birçok insan araba kiralayıp Uber şoförlüğü yapıyordu. Yani bayağı fazla sayıda.
Hı hı.
Bunların hepsi arabalarını teslim etti. Dolayısıyla kalan insan sayısı da azaldı.
Azaldı.
İş de düştü ama yani iş çok dramatik bir şekilde düştüğü için yine çok fazla kazanılmıyor açıkçası şu dönem.
Bir de tabii iş yerleri de merkezleri de kapandı.
Evet.
Onun da etkisi var.
Evet, herkes evden çalışıyor. Ya son 2-3 haftadan beri yaptığım bütün yolculuklar ev market arası, ev arkadaşın evi, böyle 2-3 kilometrelik çok yakın Tripler yapıyoruz bugünlerde. Ben
Burada yeni değişik birkaç özellik var galiba.
evet.
Onlardan bahsedelim uygulamada.
Şimdi Uber temel olarak yolcu taşıma uygulaması ama burada yeni birkaç özellik getirdiler Avustralya'da. Uber Pet denilen bir şey var. Kedi, köpeği, ev hayvanı olan yolcular binmek isterse onları alıyorsun. Tabi bunu off dersen almıyorsun hayvanlı köpekleri.
Aha.
Alerjin varsa veya sevmiyorsan. Ama benim açımdan problem olmadığı için. Onun dışında bu UberX zaten normal olanın. Pool dediği de paylaşım yapıyorsun. İki yolcu farklı yerlerden farklı aynı zamanlarda çağırdığı zaman benzer yerlere gidiyorsa, yakın yakın rotalara gidiyorsa ikisini de alıp gidiyorsun.
Hmm.
Onlar paylaşıyor fiyatı. Onun dışında bu parseli yeni çıkardı Uber.
Aha.
Daha hiç yapmadım. Kurye gibi bir şeysin teknik olarak.
Kurye gibi eşya.
Paket dağıtıyorsun, evet.
Aha.
Bir de deliveries var. Bu da işte yemek dağıtmış.
Yemek servisi. Aha.
Şu an benim hepsi açık. Gelecek herhangi bir müşteri, yani herhangi bir kategoriden yolculuk yapabilirim.
Kabul ediyoruz.
Evet.
Evet, videomuzun sonuna geldik. Buradan Ayhan'a bana konuk olduğu için çok teşekkür ediyorum. Senin söylemek istediğin başka bir şey var mı en son?
Ben teşekkür ederim beni konuk ettiğin için.
Seni ünlü yapacağız <laughs> yakında.
Herkese <laughs> iyi seyirler dilerim. Sonraki projelerde görüşmek üzere.
Evet, sonraki videolarda tekrar görüşürüz.
<laughs>
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.